Bugün ne yapalım arkadaşlar? Hadi aşağıda yorumlara yazın. İsterseniz çok yakın arkadaşıma öldüm şakası yapalım. İsterseniz marketteki rafları devirip bakkal amcaya kalp krizi geçirtelim. Beğenin, paylaşın, oylayın, siz karar verin, hemen çekelim. Demeniz için hiçbir sebep yok. Merhaba, hoş geldiniz. Belki son iki bölümdür bir anket gözünüze çarpmış olabilir. Videolarımdaki konular video içerik üretimi mi, ki buna YouTube işleri de diyebiliriz, yoksa ses ve müzik kayıt teknolojisi mi olsun diye sormuştum. Neredeyse benzer oranlarda istek ve bunun yanında da ürün tanıtımları ile ilgili oylamalar geldi. Ben de anket sonuçlarından yola çıkarak şöyle bir düşündüm. Hem bir müzisyenin hem de bilgisini aktarmak isteyen bir içerik üreticisinin işine yarayabilecek neler olabilir diye düşününce gimbal, stüdyo mikrofonu ve çeşitli iRig modellerine göz atma planları yaptım. Bunları da eğer planlı bir şekilde çalışabilirsem size önümüzdeki bölümlerde anlatmayı, aktarmayı düşünüyorum. Gelelim bu bölüme. Yine bir YouTube içerik üretimi ile ilgili bir sohbet olacak. Genellikle YouTube'u kullanırken nerelerde yanlış adımlar atılıyor? Kendimizi ne zaman nerede görmeliyiz ve YouTube'un içindeki durduğumuz yer ile ilgili bir iki sohbet edelim istiyorum. Aklımızda belki de pek çok kişinin aklına gelen ama kesinlikle diğerlerinden farklı olduğunu düşündüğümüz fikirlerimiz var diyelim. Bu bir video serisi de olabilir. Birbirinden bağımsız ayrı ayrı içerikler de olabilir. Ne olduğunun konu olarak şu an önemi yok. Başlıyoruz. 1. En iyi ekipman bize neyi getirir? Bütün pahalı ekipmanları, en iyi mikrofonları, en 4K kamerayı, lensleri, yeşil perdeleri, muazzam hızlı kurgu yapabileceğimiz bilgisayarı da aldık diyelim. Her şey tamam. Mükemmel kalitede bir YouTube videosu oluşturmak için arka planından sesine, görüntüsüne her şeyimiz var. Kanala kimse gelmiyor. Nerede bu takipçiler? Ben kanalıma binlerce dolar yatırdım ama 50 kişi mi izleyecek arkadaşım beni sadece demeyin. Çünkü öyle bir oranlama yok. Ve tam tersi gibi de değil aslında. Yani şöyle ki, keşke şu kameram, şu mikrofonum olsaydı herkes beni kesin izleyecekti. İşte o yüzden A kişisinin 10.000, B kişisinin 100.000 takipçisi var hissine de kapılmayın. İyi ekipman sizin düzgün duyulmanızı, net görülmenizi sağlar ama içerik yine sizin aklınızda, bilginizde olan bir şey. Bunlar birbirinden bağımsız. İlk videonuz için her şeye sahip olmayı beklemeyin. Kendinizi çok iyi bir yayın kalitesi elde edene kadar anlaşılabilir bir kalitede bir şeyler yapmanız da ilk adım için gayet yeterli olacaktır. Bu bir telefon kamerası olur, mini bir yaka mikrofonu olur. Yeter ki anlaşılır, görüntü seçilebilir olsun. Bu bize yetecektir. İlk başlangıç videosu için şu malzemem olsa hemen başlardım, bu malzemem olsa bir dakika durmazdım diye diye kendinizi bu işten uzaklaştırmayın.
Hiçbir şey yapmamanız belki de kafanızdakini sizi hiç tanımayan ama bir gün bilginize ihtiyacı olacak bir kişiye aktarmanızı aylarca, yıllarca ertelemenize sebep olacak ve bugün yarın, bugün yarın diye diye hiçbir işe başlayamayacaksınız. Gerçi ben hep bilgilendirici içerik üzerine konuşuyorum ama eğlencenizi aktaracak da olabilirsiniz. Okuduğunuz kitapları yorumlayacak da, bir yabancı dili ya da bir şeyin tamirini öğretecek de olabilirsiniz. Orası sizde. Dediğim gibi şu anda konu önemsiz. Sizi izleyen bir abonenin abone olma ihtimali nedir? İzlenebilir bir kanalın olması hepsinden önemli tabii. Mevzu cidden kalabalık olması değil. Öncelikle bir izleyici kanalınıza geldiğinde yayınladığınız içerikte ne denli deneyimli olduğunuza ve periyodik içerik paylaşıp paylaşmadığınıza bakar. İşte bu iki detay onların sizin kanalınızdaki kalıcılığını, bir başka deyişle aboneliklerini sağlar. Aynı işi yaptığınızı düşündüğünüz kanallardan kendi içeriğinizi daha dikkat çekici ve farklı nasıl anlatacağınıza odaklanmaya çalışın. Bu stratejiniz de sizi diğerlerinden muhakkak farklı bir yere taşıyacaktır. Bence burada şu soruya cevap verdikten sonra bu adımı atabiliyorsak çalışmaya başlamalıyız. Gerçekten anlatabileceğim bir şeyler var mı? Eğer anlatacağınız bir şeyler yoksa laf olsun diye kanal açmayın. Bugün ne yapalım arkadaşlar? Hadi aşağıda yorumlara yazın. İsterseniz çok yakın arkadaşıma öldüm şakası yapalım. İsterseniz marketteki rafları devirip bakkal amcaya kalp krizi geçirtelim. Beğenin, paylaşın, oylayın, siz karar verin, hemen çekelim. Demeniz için hiçbir sebep yok. Hayatınızda önemli anlar olur. Bunları videoya çekersiniz. Eşinizle, dostlarınızla paylaşırsınız. O başka. O anıları kaybetmek istemezsiniz. O zaman yükleyin, paylaşın. Videoları gizleyin ya da sınırlı kişiye açın ama konu bir içerik geliştirme ve süreklilik isteyen bir yayın planıysa işler daha da farklılaşıyor. Olduğunuz kişi olun, biz onu görelim. Olmadığınız kişiye benzemeye çalışırken kendinizden geçip bin bir surata dönüşmeyin. YouTube olur ya size 3-5 lira kazandıracaksa yaptığınızdan gurur duyduğunuz şeylerden kazandırsın. Aksi halde para gözü boyayınca evdeki mikrodalga fırına çimento döküp kafasını içine sokanlar da oluyor çünkü. Siz yine de her şeyde serbestsiniz tabii. Bunlar benim kişisel fikirlerim. 5. 10 milyon aboneye özel kendimden geçtim. 10 milyon abone özel çatıdan atladım şeklinde bir dikkat çekme ile varılacak yer aslında istediğiniz yer değil bence. Tabi söylediğim TRT'de belgesel tadında içerikler üretmek istemeniz de değil ama klişelerden uzak durmanız. YouTube algoritması sayesinde kendinizi çok gözde bir yerde hissetmeniz sabun köpüğü gibi bir şey. O patladı mı siz de aynı anda yok oluyorsunuz. Mühim olan gelip geçici sunumlar değil, karşındakine bir şeyler verebiliyor olmak. Gerçekten de içe işleyen şeyler anlatabiliyor olmak. YouTube algoritmasını anlamak, onu iyi şekilde kullanmak, bize gezegenleri keşfetmek isteyen bir izleyicinin karşısına gezegenlerin hepsi aslında bir yanılsama şeklinde bir yalan video ile çıkarak kendilerini taciz etme hakkını bize vermez, vermemeli. Eğer izleyiciye verecek bir şeyleriniz yoksa işin püf noktalarını art niyetli kullanarak bir yere kadar geldikten sonra artık bir şey üretilemeyeceğinden YouTube hayatınızda kısa olacaktır. YouTube üzerinde ilgilendiği konuları arayan kişiler sizi bir şekilde bulacaklar. Anlattığınız konuya odaklı olarak sizi izleyecekler. Kişiliğinizden bağımsız, aydınlatıcı olabiliyorsanız görüntünüzü net, yani sallanmayan, titremeyen bir video diyelim. Sesiniz de berrak, kısık olmayan, pürüzsüz, net bir duyum diyelim. Sunabiliyorsanız, izleyenin de ilgilendiği konuları anlatıyorsanız size misafir olacaklar. Devamında da bazen içeriğiniz, bazen de kişiliğiniz onlarda, izleyenlerde olumlu bir etki bırakırsa kalmaya devam ediyorlar. Ta ki onlara göre ilk yanlışı yaptığınız ana kadar. O biraz muamma ve göreceli tabii. Unutmayın, herkesi memnun etmeye çalışırsanız kimseyi memnun edemezsiniz. Artıları, eksileri iyi analiz etmek yine sizin elinizde. 6. YouTube hem bir TV hem de değil aslında. Neden televizyon gibi? Çünkü sizi izleyenler belirli bir saatte sizi orada görmek istiyorlar. İçerikleriniz kategorilendirilmişse onlara ilgilerini gösteriyorlar ve izliyorlar. Tekrar tekrar izliyorlar sonra. Televizyon gibi değil derken ise şu var. Bir yapımcının bir yazarın elinden çıkmadan suni bir dünyanın reklam ürünlerinin içinde boğulmadığı bir sonuç videosunu izliyorsunuz. Tabi bahsettiğim henüz reklam panosu olmamış kanallar. Yayıncının birebir kameraya konuşarak size en yakın olabildiği, vaktini size bakarak harcadığı bir paylaşımın tadını çıkarıyorsunuz YouTube'da. En temel fark bu belki de. 7. YouTube ne kadar iş ne kadar hobi. YouTube'u bir hobi ve aynı zamanda iş olarak görebilirsiniz. Ki buna ayrılan zaman ciddi bir mesele olabiliyor. Tek başınızaysanız ki ben öyleyim, çekim öncesi konu hazırlığı, bazı detaylı bilgiler verilecekse bunları teyit etmek için kaynak araştırması, anlatılacak konunun özet metninin çıkartılması, çekim alanının hazırlanması, çekilmesi, sonrasında ses video senkronizesi, montajı, kurgusu, yazıları, girdisi, çıktısı derken bir de bakmışsınız sabahlamışsınız. Özellikle bunu periyodik olarak yapabilmek, içeriklerinizin devamının gelebilmesi ciddi bir disiplin istiyor. Buna dayanmak gerekir. Bunları yaparken ise motivasyonunuz geride gerçekten size göre değerli bir şeyler bırakmak da olabilir. Eğer belli bir büyüme elde ettiyseniz mali kazanç da olabilir. Tabii bir video yayınlandıktan sonra da bitmiyor. İstatistiklere bakmalar, kim nereden hangi arama ile gelmiş, ne kadar kalmış, nerede ne yapmış, sonrasında nereye gitmiş, bir daha geri dönmüşler mi derken fazlaca detaya takılınabiliyor. Ama genellikle bir video yükledikten yaklaşık 48 saat sonra doğru istatistikler sayfanıza gelmeye başlıyor. O yüzden yükler yüklemez aceleci davranmanıza gerek yok. Ayrıca bu saydığım çekim adımlarını da çekim öncesi hazırlıklarından yükleme adımlarına, sosyal platformlarda paylaşma adımlarına kadar detaylıca değinmek istiyorum madde madde.
8. YouTube ajansları ve ilk adım. İzlediğiniz çoğu YouTuber'ın ciddi destekleri olabilir. Sponsorluklar, belki bir stüdyo, belki bir medya şirketi anlaşması. Bu onlara rahat çalışma zamanı, yüksek çözünürlüklü video üretme ve sadece bu işi iş olarak yapabilme fırsatı sağlar. Bunu belli edenler de var, belli etmeyenler de var. Her kanaldan tam anlaşılması mümkün olmuyor tabii. Belki bir arkadaşınız, ailenizden biri YouTube işinde olabilir. Bu da işi kesinlikle kolaylaştırıyor. Birkaç adım önde başlamanızı sağlıyor bu işleri. Hangi aşamalardan geçildiğini, işin içinde nasıl zorluklar olduğunu tam gözünüzün önünde cereyan ettiğinden size gerçek resmi gösterebiliyor bu tanıdıklar. Bu konularda en zor iş ilk seyirci kitlesini yakalamak. Henüz çok az içeriğiniz varsa ve konseptiniz henüz tam oturmamışsa devamı için merak uyandırmak ve seyirciyi gelip geçen biri gibi değil de kanalınızın daimi misafiri yani abonesi yapabilmek asıl amaçlanan zor adımlardan. Eğer bunu başka bir kanalın ya da bir medya şirketinin desteğiyle yapıp YouTube'a hızlı bir giriş yapabiliyorsanız da kesinlikle çok şanslısınız. 9. Gelelim bir başka kanala spam yapmak konusuna. İçeriklerini beğendiğiniz, belki de hayal edemeyeceğiniz takipçi sayısına, izlenme sayısına sahip olduğu için yorumlar kısmını bir yükseliş fırsatı olarak gördüğünüz kanallar olabilir. Bu kanalların videolarının altından merhaba kanalımda şu var, bu da önümüzdeki hafta olacak, takipleşelim, likelaşalım, hepinizi beklerim demeyi asıl video sahibine saygısızlık olarak görüyorum ben. Onu içeriğini görmezden gelmek, hey bana bakın ben de buradayım demek doğru bir yol değil. Orası bir ilan tahtası da değil. Çünkü içeriğini paylaşan bir yayıncının videosunun yorum sayfası olduğu için paylaşımı ile ilgili tabii ki yorum yapın, etkileşim kurun. Onların da takipçileriyle münazara yapın ama başkasının işinin arasına yapmaya çalıştığı şeyi sunarken rol çalmaya çalışmayın. Etkileşimin binbir yolu var ama bunun yolu karşınızdakini kırmadan onu kale alarak işi yapmak tabii. YouTube ve iyi niyet. YouTube'u iyi niyetle yapın, meşhur olmak ve para kazanmak için yapmaya çalışmanız az önce verdiğim örneklerdeki gibi sunacağınız işi bambaşka yerlere götürebilir. YouTube'dan para kazanmak tabii ki çok keyifli bir şey ama çizgiyi iyi çizebilmek gerekiyor. Yaptığınız işten zevk almadığınızı anladığınız an nerede yanlış yaptığınızı bulmaya çalışın. Çünkü o kanal bir yerde tıkanarak işler istediğiniz gibi gitmediğinde birileri çok kazanıp siz halen internet paranızı bile çıkaramadığınızı fark ettiğinizde çok sinirleneceksiniz. Ama yaptığınız işte zevk aldığınız sürece bunların hiç önemi olmayacak. Az izlenmişim, az takipçim olmuş, az kazanmışım ya da hiç kazanmamışım. Geride bırakmak istediklerinize bakın. Sadece onlara odaklanın. Çok abone almasanız da mutlu olabilirsiniz. Yaptığınız işten zevk aldığınızda karşınızdaki de inanın zevk alacaktır. Zevk almadığınız, Tıkandığınız bir noktada artık bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Video çekmek zorunda değilsiniz. Kanal açmak zorunda değilsiniz. Yaptığımız şeylerin bize paradan farklı getirileri de olabilir. Ve bu keyifli getiriler çizgimizden çıkmamamız için bize şevk verecektir. Sadece YouTube'u değil, hiçbir şeyi yarım yamalak yapmak zorunda değilsiniz. Bir YouTube içerik üretimi serisinin daha sonuna geldik. Konuyla ilgili aklınıza gelenleri yorumlarda belirtebilir. YouTube yayıncılığının neresinde olduğunuzu, hangi konularda daha çok zorlandığınızı beraberce konuşabiliriz. Önce anketlere göz atmayı, sonra da kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.